Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben çok lezzetli bir kurabiye tarifi paylaşıyorum. Sadece üç malzeme ile pratik bir şekilde kabartma tozu, sıvı yağ, yumurta, şekerli vanilin kullanmadan hazırlamış olduğum kurabiye tarifimin tüm detaylarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Malzemelerimi hazırladım. Pudra şekeri, un ve katı bir yağa ihtiyacımız var. Uygun bir yoğurma kabının içerisine bitkisel yağı ilave ediyorum. iki yüz gram kullandım. Bir su bardağı tam geldi. Yağı mutlaka odasında bekletmemiz önemlidir. Lütfen bu ayrıntıyı atlamayalım. Spatula yardımıyla yağı karıştırıyorum. Ardından üzerine yüz elli gram, bir su bardağı pudra şekerini ilave ederek krema kıvamına gelene dek karıştıralım. Hazırlamış olduğum kurabiye Kayseri'ye ait bir kurabiyedir. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Adı S kurabiye olarak geçen meşhur un kurabiyesidir. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Kayseri'de e, her eve gittiğinizde ikram edilen çok lezzetli, benim de çok sevdiğim ve sürekli yaptığım bir kurabiyedir. E, tüm detaylarını, püf noktalarını da sizlerle paylaşıyorum. Pudra şekeri ve yağı spatula yardımıyla karıştırdım, krema kıvamına getirdim. Kontrollü bir şekilde daha önceden elemiş olduğum iki su bardağı unu azar azar ilave ediyorum. Toplamda iki su bardağı artı bir yemek kaşığı un ilavesi yaptım. Lütfen daha fazla un ilavesi yapmayalım. Yeterli olacaktır. Spatula ile karıştırmakta zorlandığımda elimle yoğurmaya geçiyorum. Yumuşak kıvamlı, elime yapışmayan bir hamur hazırlıyorum. Daha önce belirtmiş olduğum gibi unu lütfen kontrollü bir şekilde ilave edelim. Aksi halde kurabiyemizde iyi bir sonuç olmaz. Lütfen daha fazla da un ilavesi yapmayalım. Ee, en fazla iki buçuk su bardağı un yeterli olacaktır. Ben iki su bardağı artı bir yemek kaşığı un ilavesi yaptım. Tarifte kullanmış olduğum bardak ölçüsü de iki yüz mililitredir. Gerçekten inanılmaz lezzetli, içerisinde sıvı yağ, kabartma tozu, vanilin, yumurta bulunmayan çok lezzetli, hem pratik hem de ekonomik bir tariftir.
Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Bakın kıvamı bu şekilde elime yapışmayan bir kıvamda oldu. Hamuru artık hazırladım. Şekil vermeye başlıyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyorum ve bezeler haline getirerek hazırlıyorum. Bu sayede şekil verirken kolay olacaktır. Bu arada kullanmış olduğum bitkisel yağın markası e, merak edilebilir. Bunu buradan söylemem doğru olmaz. Bu yüzden e, merak eden izleyicilerimden yorumlara yazarsanız ben de sizlere oradan cevap veririm. Bütün hepsini aynı şekilde eşit bir e, bezeler haline getiriyorum. Bezelerden bir tanesini alıyorum. İnce bir şerit haline getiriyorum. Fazla ince olmasın, bir parmak kalınlığında olması yeterlidir. Ve fazla da inceltmeyelim. S şekli yapıyorum. S şeklimiz hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Tepsiyi dizerken de S şeklini bozmadan yerleştiriyorum. Şimdi yine sizlere tekrardan gösteriyorum. Ee, kurabiyenin orijinal e, hali ve şekli budur. S şeklindedir. İsmi de zaten buradan geliyor. S şekli kurabiyedir. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hepsini dizdim ve yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında e, yaklaşık on on iki dakika boyunca pişirdim. Lütfen pembeleşmesin. Bu şekilde çatladığında pişmiş demektir. Daha fazla pembeleşmesine gerek yok. E, şu anda fırından aldım. Çok sıcak ve ilk sıcağının çıkması için bekliyorum. Lütfen hemen fırın tepsisinden almayalım. Aksi halde dağılır. Soğumasını bekleyelim. Tamamen soğuduktan sonra da servise hazırdır. Bakın bu şekilde e, içerisi kıyır kıyır, dışı da tıpkı un kurabiyesinin dışı gibi ağızda dağılan nefis bir kurabiye oldu. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Şimdi sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Bu şekilde çayın yanına, kahvenin yanına misafirlerinize hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir kurabiye tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.